Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese mutlu, huzurlu bir hafta sonu diliyorum. Ben kalktım, güzelce kahvaltımı hazırladım. Şöyle birazcık özendim kendime. Simit de aldım. Şöyle yumurta haşladım. Birazcık tereyağı koydum. Domates, salatalık, peynir, zeytin. Bir de şu.
Ee, şu çok güzel. BİM'e gelmişti. Daha sonra gelmedi sanırım. Ee, aktüel ürünü olabilir. Bunu Gökhan da çok sevdi geçen hafta. Ee, bu çok güzel tadı gerçekten. Şöyle çayımı da koydum. Şöyle güzel keyifli bir kahvaltı yapayım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Evet, kahvaltımı güzelce yaptım. Tezgahımın üzerini toparladım. Bulaşıkları makineye yerleştirdim. Bütün tezgahı güzelce Domestos'la ovaladım. Şimdi ne yapacağım? Biliyorsunuz ne yapacağımı. Tabii ki de önce bir kahve içeceğim. Hemen şöyle hızlıca kahvemi yapayım. İşlere güçlere başlayacağım. Ama dediğim gibi acele etmiyorum. Böyle keyfini çıkara çıkara, dinlene dinlene yapmak istiyorum. Acelemiz yok. Saat on iki falan sanırım. Saate bakmadım açıkçası. Kahvaltımı yaptım. Uzun uzun çayımı içtim. Bilgisayardan bir şeyler, daha doğrusu internetten bir şeyler izledim. YouTube'dan, Netflix'ten falan. Ay döktüm. Dediğim gibi acele etmiyorum. Böyle keyfini çıkara çıkara yapıyorum. Aa, ya bu makine arada böyle yapıyor ya. Niye acaba? Fikri olan var mı? Hata veriyor. Sanırım oldu. Kahvemi içeyim. Bu arada şunu arada size göstermişimdir belki. Dukan birası. Yani birayla alakası yok tabii de. Adı öyle geçiyor. Birkaç kere de söylemişimdir. Ben bunu ara ara yapıyorum. Ödem ve şişlik hissettiğim zamanlar özellikle çok etkili. Mutlaka yapın. Ee, on beş gün içinde, on beş gün yapıp sonra bırakıyorsunuz. Ee, ilk günden itibaren şöyle yarım kilo, bir kilo fark ettiriyor. Ödemler gidiyor yani. Tavsiye ederim. Tabii yeme içmenize dikkat etmeniz gerekiyor. Hamur işi falan yememek gerekiyor. Ama etkisini gerçekten görüyorum. Bunu da iki ya da üç gündür yapıyorum. Etkisini de hissetmeye başladım. Ee, bugün sabahtan yeşil çayımı yaptım. Bugün bitireceğim. Yarın yenisini yapıyorum. İçinde ne olduğunu hızlıca söyleyeyim. Yeşil çay, bir tane soda, yarım limon. Yeşil çayı demliyorum. Üzerine soda ilave ediyorum ve yarım limonu sıkıp içerisine şöyle atıyorum. Bütün gün gidip geldikçe içiyorum dediğim gibi. Evet, sodamızı da koyalım. Klasik artık biliyorsunuz kahvenin yanında.
Şunu da göstereyim hemen size. Kahvem oldu. Vallahi mis gibi oldu. Bol köpüklü ve mis gibi oldu. Bir kahveyle bu kadar övemem <laughs> yani. Alt tarafı kahve ama beni çok mutlu ediyor. O yüzden böyle ballandıra ballandıra anlatıyorum. Ha, şunu gösterecektim. Züber'in bu, e, kahve yanına ya da başka çayın yanına, artık neyin yanına istersiniz. Limonlu badem ezmeli meyve topuymuş. Bu sefer farklısını aldım. Ben Antep fıstıklısını denemiştim. Bir de fındıklısını demiştim. Onlar çok güzeldi. Bir de bu badem ezmeliyi aldım. Bakalım bu nasıl olacak. Kahvemin yanına bir tane de bundan koyuyorum. Bana afiyet olsun. Birazdan tekrardan görüşürüz. Hemen size kahveyi de... Bir de bana afiyet olsun. Evet, yemek yapmak için mutfağa girdim. E, temizlik işini hallettim bu arada. Hani size çekmedim ama evi şöyle güzel bir süpürdüm, sildim. Tozlarımı aldım. Biraz daha işlerim var. Artık onu da sizinle beraber yaparız. Dolabın içerisini falan düzenleyeceğim. Bayağı bir kötü olmuş. <laughs> Gösterince ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bayağı bayağı bir dağılmış ve tozlanmış. E, karışmış yani. Şimdi sizinle beraber onu yapacağım ama önce bir, e, ocağa yemeği koyayım dedim. Yemek hazır olsun o arada. Bizi dolabı sizinle beraber temizleriz. E, ne yemek yapacağım onu da göstereyim. Şöyle karnabahar almıştım. Onu güzelce ayıkladım. Suda şu anda. Bir de şöyle yeşil mercimek haşladım birazcık. Ben biliyorsunuz karnabaharı, e, kıyma yerine böyle yeşil mercimekle yapıyorum. Çok çok daha güzel oluyor bence. Hem de, e, böyle, e, et yemiyorsanız, benim gibi <laughs> çok sevmiyorsanız et türü şeyleri, e, çok da lezzetli oluyor ve çok besleyici oluyor bence. Çocuklara falan da yapılabilir. Öyle soğanlarım kavrulsun. Güzelce yemeğimi koyayım. Ondan sonra sizinle de dolabı temizlerken görüşürüz. Bu arada bu kirli değil, su lekesi kalmış. O yüzden böyle. Yani o da gözüme çarptı şu anda, söyleyeyim dedim. Herkese ertesi günden merhabalar arkadaşlar. Dün videoyu devam ettiremedim. Ee, işleri falan yapmıştım zaten biliyorsunuz. En son yemek yaparken çektim videoyu. Ee, temizliği falan tek başıma yapmıştım. Size çekmemiştim. Ee, hızlı yapmak için açıkçası. Ee, sonrasında dolabı düzenleyeceğimi söyledim. Ee, kıyafet dolabımı bayağı bir karışıktı bu arada. Onu yaptım ama yaparken çekmedim.
E, çünkü çekemedim. E, dolabın açısını ayarlayamadım bir türlü. Yatak dolaba çok yakın olduğu için tripodu bir türlü ayarlayamadım. E, bu sefer yaparken de hep kollarım çıktı böyle büyük büyük. <laughs> Hiçbir şey görünmüyordu. O yüzden çekemedim bir türlü. Sonra baş, vazgeçtim. Dedim ki neyse ben hızlı hızlı yapayım bari. Dolabı düzelttim. Bayağı bir karışmıştı. Şimdi çok güzel oldu. Onu birazdan gösteririm size. Şimdi ne yapıyorum? Kalktım. E, kahvaltı yapacağım. Çay suyumu koydum. Yumurtamı koydum dünkü gibi. E, Getir'den simit söyledim. Dün de söylemiştim. E, çok güzeldi. E, sevdiğim tarzdaydı. Ben normalde pastane simidi sevmem. Böyle sokak, sokak simidi tarzını çok seviyorum. E, daha böyle gevrek ve e, çıtır olanları seviyorum yani. Öyleydi. Çok hoşuma gitti. Şimdi tekrardan bir tane söyledim. Tabii yanında su falan söyledim. Suyum da bitmişti. Öyle şimdi kahvaltı yapacağım. Onun gelmesini bekliyorum. Birkaç dakikaya gelir zaten. Hızlı geliyor. Orada ben de size şeyi göstereyim. Dolabımı göstereyim. Bugün ne yapacağız hiç bilmiyorum. Hava da inanılmaz kapalı, yağmurlu ve evin içi kapkaranlık. Şurada çamaşırlar falan var. Onları kaldırırım. Temizlik adına yapacağım çok bir şey yok. Ee, biraz bakım günü olacak. Saçımı başımı görüyorsunuz. Ee, kamerayı açmadığım <laughs> zamanlarda saçıma bir yağ süreceğim. Ee, biraz da bakım yapmam gerekiyor dediğim gibi. Ütülerim falan var, yarına hazırlık. Onları yaparız sizinle beraber. Öyle bakalım neler çekeceğim ben de bilmiyorum <laughs> gerçekten. Ee, bazen kamerayı açıyorum, sonrasında bilmiyorum. Kafamda planlamıyorum yani. Planlayamıyorum çoğu zaman. Ee, ev işlerini planlayamıyorum. İşi tabii ki de iş hayatında planlıyorsunuz da. Ee, eve geldiğimde e, o anda gözüme ne çarparsa bazen onu yapıyorum. Dün mesela dolabı düzenlemek aklımda yoktu. Ee, sonrasında dolabı o kadar kötü görünce <laughs> bir düzenlemek gerektiğini anladım. Ee, bugün de aslında şeyi gördüm sabah. Ee, çay falan koyarken o çayları, baharatları koyduğum dolap çok kötü olmuş. İçi ve tuz falan dökülmüş vesaire, baharat dökülmüş. Orayı bir temizleriz belki sizinle beraber, bilmiyorum, bakalım. Şimdi size dolabı göstereyim. Ondan sonra bakalım bir kahvaltı yapayım. Sonrasında tekrardan görüşürüz. Evet, şöyle ışığı açalım. Şurada da toz bezlerim var bu arada. Dün yıkamıştım. Ee, onları astım. Şu halı da katlanmış sildiğim için herhalde. Öyle kalmış. Onu düzeltirim birazdan. Şöyle dolabımın içini göstereyim size. Biraz karışık görünüyor olabilir ama çok kıyafet olduğu için böyle. Alt kısımda böyle. Pantolonlarımı ayrı katladım. Burası o kadar kötüydü ki keşke öncesi halini bir çekseymişim. Ee, çekemedim dediğim gibi. Ee, burada pantolonlarım, burada böyle e, pijama altları, işte eşortman altları falan var. Burada da üst taraflar var. İşte tişörtler, genelde evde giydiklerim bunlar. E, sweatshirtlerin üst tarafları falan buraya koydum. Burası yine bir karışık görünüyor. Çünkü neden?
Ee, kazaklar, sivitler, elbiseler hepsi birbirine, gömlekler falan birbirine girmiş durumda. Onları bir ara şöyle bir ayıklamam lazım. İçerisinde giymediklerim falan da var aslında. Ee, onları bir ayarlamam lazım. Şurada da kumaş pantolonlarım falan var. Böyle daha resmi günlerde falan giyiyorum onları. Çok yok gördüğünüz gibi. Eteklerim falan da var ama bakayım onu gösterebilecek miyim size? Göstersem mi bilemedim. Burası daha karışık, yani daha böyle bir şey taraf. Her şeyi koyduğum bir taraf da o yüzden çok göstermek istemedim. Ee, burada da eteklerim var. Ee, arkada fazla giymediğim pantolonlarım var. Taytlarım, pantolon yok pardon. Taytlarım var. Ee, fazla giymediğim birkaç bir şey var. Onları koydum. Burada eteklerim var. Şöyle bir pantolon yine var. Bunu da çok giymiyorum diye buraya aldım. Şöyle üst tarafta da Gökhan'ın yedek kıyafetleri var. Buraya geldiğinde giyiyor. Çiçek sepetinin içinde de çoraplarım var. Böyle ayarladım yani. Böyle alt kısım burası biraz karışık. Burayı düzenleyemedim. Burası niye karışık derseniz böyle arkada gözlüklerim falan var. Takılarım var. Önde parfümlerim falan var. Bunlara bir yer bulamadım doğru düzgün. Hep burada duruyorlar. Takılarım falan da bayağı bir karışmışlar. Bunları düzenlemem lazım bir ara. Saatim vesaire vesaire. Öyle altta ojelerim var. Altta da nevresimler var. Orayı görmeyin. Orayı düzenleyeceğim sonra. Dün sadece bu kısmı yaptım dediğim gibi ama çok karışmıştı. Ayıklamam gerekenler de olduğu için bayağı bir uğraştırdı beni. Ama şimdi mis gibi oldu. İçini dışını güzelce sildim zaten. Mis gibi oldu. Evet, size bu güzellikleri göstermek istedim. Bugün benim doğum günüm. Ee, sağ olsun kardeşlerim böyle güzel çiçekler göndermişler. Bunu kardeşim ve gelinimiz göndermiş. Onda YouTube kanalı var. Belki biliyorsunuzdur gelinimi. Birkaç kere söylemiştim size. Onlar göndermişler. Çok severim beyaz gülü bu arada. Çiçekler de çok güzel görünüyor. Bunu diğer kardeşim göndermiş. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Şöyle. Çok çok güzel. Gerçekten mutlu oldum böyle. Size paylaşmak istedim bu şekilde.